Granada şehri gecenin karanlığına gömülmüştü. Arnavut kaldırımlı sokakları, eski evlerin duvarlarına dans eden gölgeler düşüren lambalarla aydınlatılmıştı. Şehrin kalbinde anlatılmamış hikayelerin kalesi gibi yükselen heybetli bir konak, ünlü Doktor Alejandro Valverde'nin ikametgahıydı. Surların içindeki sessizlik neredeyse sağır ediciydi. Bir zamanlar varlığıyla bir odayı dolduran Alejandro, şimdi kişisel ofisindeki deri koltuğa eğilmiş, bakışları gölgelerde kaybolmuştu. Zihni acı dolu anılar arasında geziniyor, yıkıcı haberi aldığı anı tekrar tekrar yaşıyordu. Hayatını aydınlatan ışık, sevgili Isabella'sı aniden ve gizemli bir şekilde vefat etmişti. O zamandan beri kızı küçük Valentina tek kelime etmemişti. Alejandro'nun derin saygı duyduğu uzmanlar, kadın ve erkekler etrafında toplanmış, sesleri bitmek bilmeyen cümleler gibi yankılanıyordu. Şehrin en saygın nöroloğu Roberto, gözlüğünü burun kemerine doğru iterken, "Bu geri dönüşü olmayan bir travma Alejandro," demişti. Valentina bir daha asla konuşamayacak. Onu bu acıyla yüzleşmeye zorlayamayız. Bu sözler Alejandro'nun zihninde hala bir felaket çanı gibi yankılanıyordu. Ve böylece ünlü doktor kızının acısı karşısında çaresiz kalmıştı. Omurgasından aşağı bir ürperti indiğini hissetti. Gecenin soğuğundan değil, onu saran umutsuzluğun ezici ağırlığından. Bu sırada Valentina'nın odasında kızın ilk adımlarından beri yanında olan dadı Rosa, uyuyan çocuğu izliyordu. Valentina'nın uykudaki sakin yüzü, Rosa'nın çözmeye kararlı olduğu bir evren dolusu hüznü gizliyordu. Doktorların kesin teşhisini kabul etmeyi reddetti. "Senden vazgeçmeyeceğim meleğim," diye fısıldadı Rosa, gözleri kararlılıkla parlayarak. "Söz veriyorum, bir yolunu bulacağım." Ertesi sabah Valentina'nın odasındaki perdeleri sallayan serin bir esinti geldi. Rosa, kızın eşyalarını düzenlerken gözüne bir şey takıldı. Dolabın arkasında unutulmuş eski deri ciltli bir günlük. Günlük Isabella'ya aitti. Rosa titreyen parmaklarıyla sayfalarını karıştırmaya başladı. Isabella'nın el yazısı zarif ve akıcıydı ve her satır kalbinden bir parçayı açığa çıkarıyor gibiydi. Rosa mutlu aile günlerini okudu, hayallerini paylaştı ve sonunda Isabella'nın Valentina'nın ruhuna benzersiz bir şekilde dokunacağına inandığı özel bir sırrı açığa çıkaran bir sayfada durdu. Rosa'nın kalbi hızla çarpıyordu. "Bu olabilir," diye haykırdı, umudu kararlılığını yeniden alevlendiriyordu. Değerli bir ipucuna, Valentina'nın sesini geri getirme şansına sahip olduğunu biliyordu. Peki bu sır neydi ve bunu kızı hapseden sessizlik zincirlerini kırmak için nasıl kullanabilirdi?
Rosa, elinde özenle kapattığı günlüğüyle malikanenin merdivenlerinden indi. Alejandro ile konuşması, bu keşfini paylaşması gerekiyordu. Alejandro bahçedeydi, Isabella'nın çok sevdiği çiçeklere bakıyordu. Rosa'nın yaklaştığını görünce Alejandro'nun gözleri açıldı ve dadının kararlı ifadesini fark edince içinde bir umut ışığı hissetti. "Alejandro," diye başladı Rosa kararlı bir sesle. "Bir şey buldum. Isabella'nın yazdığı bir şey. Valentina'ya yardım etmenin anahtarı olabilir." İnanmazlıkla karışık bir umut ışığıyla ona baktı. "Ne buldun Rosa?" "Bir sır. Belki de sadece Isabella'nın bildiği bir sır. Deneymeliyiz." Alejandro'nun daha önce kederle kararmış olan kalbi yeniden canlanarak atmaya başladı. O zaman Rosa ile birlikte Valentina'yı sessizliğinden kurtarabilecek sırrı çözmek için bir yolculuğa çıkacaklarını biliyordu. Ve böylece bahçenin sessizliğinde sabah gökyüzünün altında yeni bir başlangıcın vaadi havada asılı kalmıştı. Elle tutulur ve duygu yüklüydü. Umut yeniden doğmuştu ve onunla birlikte bir mucize için savaşma cesareti de. Ertesi sabah gökyüzü kadim sırları saklamak için komplo kuruyormuşçasına şehri saran yoğun bir sisle karşılaştı. Umutsuzluğa kapılmamaya kararlı olan Rosa, Isabella'nın geçmişini aramaya başladı. Kalbi heyecanla çarparak eski fotoğraf albümlerini ve unutulmuş belgeleri karıştırdı. Bu tozlu anıların arasında bir ipucu buldu. Isabella'dan başkalarının duyamadığı şeyleri duyma yeteneğine sahip bilge bir ihtiyarın yaşadığı uzak bir köyden bahseden bir mektup. Bu arada hastanede bir fırtına kopuyordu. Yeni başhekim Doktor Ramirez, katı bir bilim adamı ve amansız bir şüpheciydi. Rosa'ya küçümseyerek bakıyordu, sanki umutları saf bir zihnin hayalleriymiş gibi. "Bu dadı ailenin kafasını yanılsamalarla dolduruyor," diye mırıldandı asistanı Sofia'ya, sinirli bir şekilde kağıtları imzalarken. "Daha fazla zarar vermeden önce onu oradan uzaklaştırmalıyız." Ancak Rosa göründüğünden daha güçlüydü. Ramirez'in sert sözlerine rağmen birçok fırtınayı atlatmış bir kadının sarsılmaz kararlılığını taşıyordu. Soğuk bir öğleden sonra bölgenin saygın şifacılarından kadim bilgeliği herkesçe bilinen büyük babası Roberto'yu ziyaret etmeye karar verdi. Küçük ahşap eve girdiğinde şöminedeki ateşin sıcaklığı ve Roberto'nun zamanın ve mekanın ötesini görüyormuş gibi görünen nazik bakışlarıyla karşılandı. "Büyük baba, yardımına ihtiyacım var," diye başladı Rosa, sesi duygudan çatlayarak. "Bulmam gereken bir şey var. Valentina'yı geri getirebilecek bir şey."
Elleri buruşuk ve gözleri hikayelerle dolu, Roberto yavaşça başını salladı. "İyileşmenin yolları görünenin ötesine geçer torunum. Gelin bu gerçeği birlikte bulalım." Bu arada Alejandro'nun evindeki gerilim yükseliyordu. Kederden gözü dönmüş ve şüphelerle kıvranan Alejandro, Rosa'yla yüzleşti. Sesi hayal kırıklığı ve acıyla boğuktu. "Kızımı kandırıyorsun Rosa, bize boş umutlar veriyorsun." Sözleri oklar gibi fırlayıp aralarındaki havayı yırttı. Gözleri yaşlarla dolu ama duruşu dik Rosa kendisini bile şaşırtan bir kararlılıkla karşılık verdi. "Bunu asla yapmam Alejandro. Valentina'ya olan aşkıma inan. Yardım etmek için buradayım, aldatmak için değil." Bu yüzleşme bir yara bıraktı ama aynı zamanda Alejandro'nun içinde bir şeyi yeniden alevlendirdi. Küçük, neredeyse fark edilmeyen bir inanç kıvılcımı. Uzaklaşırken sessiz ve kırılgan Valentina'nın görüntüsü zihnini işgal ederek tehlikede olanı hatırlattı. Kalbi şüphe ve umut arasında kalmışken Rosa hızlı hareket etmesi gerektiğini biliyordu. Isabella'nın bahsettiği köy uzun ve yorucu bir yolculuktu. Ancak cevapların vaadi onu ayakta tutuyordu. Alacakaranlıkta gökyüzü turuncu ve pembeye bürünmüşken Valentina'yı iyileştirebilecek sırrı açığa çıkarmaya kararlı bir şekilde yola çıktı. O gece yıldızlı gökyüzünün altında Rosa yalnız değildi. Büyükbaba Roberto'nun varlığı ve Isabella'nın görünmez gücü ona eşlik ediyor, belirsiz adımlarını bilinmeyene doğru yönlendiriyordu. Yol önünde açıldıkça Rosa görevinin ağırlığını hissediyordu. Kat ettiği her kilometreyle yalnızca cevaplara değil, aynı zamanda kendi şüpheleri ve korkularıyla kaçınılmaz yüzleşmeye de yaklaştığını biliyordu. Ve böylece varış noktası belirsiz ve yüreği umut dolu Rosa, sessizliği sözlere, acıyı sevgiye dönüştürebilecek bir mucizenin vaadini de beraberinde taşıyarak yola çıktı. Yolculuk daha yeni başlıyordu ve dünya tüm gizemleri ve mucizeleriyle onu bekliyordu. Gecenin karanlığında ormanın sessizliğini yalnızca Rosa'nın ayaklarının altındaki yaprakların hışırtısı bozuyordu. Ay ışığı her adımda ona rehberlik ediyor, bilge ihtiyar Don Salvador'un kulübesine giden dar patikayı aydınlatıyordu. Köyde kadim bilgeliğiyle tanınan Don Salvador, Rosa'nın Isabella'nın eski günlüğündeki gizemi çözmesi için son umuduydu. Rosa kapıya vardığında dünyanın ağırlığını omuzlarında hissederek bir an tereddüt etti ve ardından hafifçe kapıyı çaldı. Kapı gıcırdayarak açıldı ve kulübenin rahat iç mekanı ortaya çıktı. Don Salvador ruhunun ötesini görüyormuş gibi bir bakışla onu bekliyordu.
Gözleri derin bir bilgi kuyusu gibiydi ve Rosa umutsuzca aradığı cevapları orada bulacağını biliyordu. "Rosa, cesur yürekli kız," diye başladı. Sesi odayı dolduran derin bir fısıltıydı. "Söyle bakalım, bu soğuk gecede seni benim gibi yaşlı bir adama getiren nedir?" "Isabel'in günlüğüyle ilgili, Don Salvador," diye yanıtladı Rosa. Sesi aciliyet ve umutla doluydu. "Orada bir şey var. Valentina'ya yardımcı olabileceğini düşündüğüm bir şey ama anlayamıyorum." Don Salvador sanki kadim sırları düşünüyormuş gibi yavaşça başını salladı. Ayağa kalktı ve dağınık bir raftan yıpranmış kapaklı bir kitap aldı. Bu günlükte ruha dokunduğu, gözle görülmeyen yaraları iyileştirdiği söylenen eşsiz bir ninniden, bir melodiden bahsediliyor. Rosa omurgasından aşağı bir ürperti indiğini hissetti. "Bir şarkı mı?" "Evet, özel bir ninni," diye açıkladı, gözleri yeni bir umut ışığıyla parlayarak. "Kalbe ulaşıp kelimelerin iyileştiremediği travmaları iyileştirme gücüne sahip olduğunu söylerler." Don Salvador konuşurken Rosa bir duygu fırtınası hissetti. Umut göğsünde yeniden canlandı ama onunla birlikte kalıcı bir gölge gibi şüphe de geldi. Ertesi sabah şehre döndüğünde Rosa'nın planıyla ilgili söylentiler Doktor Ramirez'e çoktan ulaşmıştı. Karanlık hırsları olan ve etkisi görünmez bir ağ gibi yayılan bir adamdı. Rosa'nın kararlılığını öğrenince genç kadının Valentina'nın babası Alejandro üzerindeki kontrolünü sarsabileceğinden korkarak harekete geçmeye karar verdi. "Alejandro, bu dadının Valentina'nın bakımına müdahale etmesine izin veremeyiz," diye ısrar etti Doktor Ramirez gergin bir toplantıda, sözlerinden zehir akıyordu. "O sadece çaresiz bir kadın, mucizelerin olmadığı yerde mucizeler arıyor." Alejandro parçalanmıştı. Karısını kaybetmenin ve şimdi kızına ulaşmaya çalışmanın acısı ezici bir yüktü. "Ya haklıysa Ramirez, ya Valentina'ya yardım etme şansı varsa?" Doktor kaşlarını çattı, ifadesi karardı. "Boş umutların kızınız için en iyi olan şeyden sizi alıkoymasına izin veremezsiniz. Bilim tek yoldur." Doktor Ramirez bu sözlerle Alejandro'nun zaten kırılgan olan kalbine şüphe tohumları ekti ve Rosa'yı denklemden çıkarmaya kararlıydı. Ancak Rosa kendisine karşı geliştirilen karanlık planlardan habersizdi. Eve döndüğünde kalbi umut ve korku karışımıyla çarparak Valentina'nın yanına oturdu. Ninni notaları odada yumuşak bir şekilde yankılanıyor, her melodisi şifa vaadiyle yüklüydü.
"Valentina," diye fısıldadı Rosa, sesi anın yoğunluğundan titriyordu. "Dinle canım, bırak müzik seni bulsun." Ama kız, gözleri sabit ve mesafeli, sessiz dünyasında kaldı. Rosa, sesi yükselip alçalarak havada neredeyse elle tutulur gibi görünen müzikal bir yakarışla şarkı söyledi. Ancak özlemle beklediği cevap gelmedi. Valentina hareketsiz kaldı ve Rosa, şüphenin acımasız bir dalga gibi kalbini ele geçirdiğini hissetti. "Belki de yanılmışımdır," diye mırıldandı Rosa kendi kendine. Güvensizlik kararlılığını soğuk bir bıçak gibi deliyordu. "Belki de Valentina'ya yardım edecek doğru kişi ben değilimdir." Ama bu sözler söylenirken bile Rosa'nın inatçı ve dirençli küçük bir parçası pes etmeyi reddetti. Valentina'nın iyileşme yolunun uzun ve belirsiz olacağını biliyordu ama her gün, her seferinde bir notayla ilerlemeye kararlıydı. Sonunda doğru melodinin kızın kalbine ulaşacağı ve ruhunu hapseden sessizliği bozacağı umuduyla. Ve böylece Rosa'nın yolculuğu görevini tehdit eden gölgelere rağmen yenilenmiş bir cesaretle bilinmeyeni aşarak devam etti. Valentina'nın ruhu için verilen mücadele daha yeni başlamıştı ve kaderin tüm kaprislerine rağmen oynayacağı daha birçok koz vardı. Duvarlarında kahkaha ve gözyaşlarının yankılandığı eski malikanenin kalbinde Rosa kendini piyanonun yanında otururken buldu. Parmakları tuşların üzerinde usulca kayıyordu. Sanki her nota sessiz bir duaymış gibi. Valentina ise yakında duruyordu. İri kahverengi gözleri pencereye dikilmiş, uzaklarda kendi dünyasında kaybolmuştu. Öğleden sonra güneşi çatlaklardan süzülerek ahşap zeminde altın rengi desenler oluşturuyordu ve bir anlığına her şey zamanda asılı kalmış gibiydi. İşte o zaman mucizevi bir şey oldu. Rosa'nın yumuşak, büyüleyici melodisi Valentina'yı aylardır ilk kez hafifçe gülümsetti. Küçük, neredeyse fark edilmeyecek kadar küçüktü ama işte oradaydı, yüzünü sisin içinde bir işaret fişeği gibi aydınlatıyordu. Rosa, yüreğini bir umut dalgasının kapladığını, omurgasından yukarı tırmanan ve sessiz duygu gözyaşlarına boğulan bir sıcaklık hissetti. Bu gülümsemenin bir işaret olduğunu, kızın hayatı üzerindeki yoğun bulutları delen bir güneş ışığı olduğunu biliyordu. Bu arada şehrin öbür ucunda Doktor Alejandro bambaşka bir fırtınayla karşı karşıyaydı. Yemek masasında etrafı kağıtlar ve belgelerle çevrili bir şekilde oturmuş, hayatını tehdit eden borç dalgasına karşı mücadele ediyordu. Onu acımasızca vuran mali kriz, hayatının en acı verici kararını vermeye zorlamıştı. Aile evini satmak. Merhum eşi Ana ile anılarını biriktirdikleri ev artık elden çıkarılacak bir varlığa dönüşmüştü.
Alejandro bir zamanlar sevdiği her şeye ihanet ediyormuş gibi göğsünde bir sıkışma hissediyordu. Bu kargaşanın ortasında sinsi bir gölge belirdi. Uzun zamandır meslektaşı ve sözde dostu olan Doktor Ramirez, kurnaz bir hain olduğunu ortaya çıkardı. Her zaman zeki olan Rosa bir şeylerin ters gittiğini hissetmeye başladı. Alejandro'nun ofis sekreteri Sofia ile sıradan bir sohbet sırasında Ramirez'in Alejandro'yu manipüle ettiğine dair rahatsız edici söylentiler duydu. Doktorun planı incelikli ve acımasızdı. Alejandro'nun zaafından faydalanıp avını takip eden bir akbaba gibi mülklerinin ve işyerlerinin kontrolünü ele geçirmeyi amaçlıyordu. Alejandro ve Valentina'yı korumaya kararlı olan Rosa, Ramirez'le yüzleşti. Ama o usta bir rakipti ve sözleri bal kılığına girmiş zehir gibiydi. "Gerçekten bir şeyi değiştirebileceğini mi sanıyorsun Rosa?" diye alaycı bir gülümsemeyle sordu. "Alejandro kayıp ve sen, canım, aşırı bağlı bir bebek bakıcısından başka bir şey değilsin." Karşılaşma Rosa'yı sarstı ama yenilmemişti. Ancak Alejandro'yu tehlike konusunda uyarmaya çalıştığında Rosa kendi kederi ve çaresizliğiyle yitip gitti. "Rosa, anlamıyorsun, her şeyimi kaybettim, benden daha ne istiyorsun?" diye bağırdı, sesi öfkeyle çatallaşmıştı. Bu anlaşmazlık kendini pes etmenin eşiğinde bulan Rosa için yıkıcı bir darbeydi. Eğer Alejandro ona inanmıyorsa belki de çabaları gerçekten boşunaydı. O gece dışarıda rüzgar uğuldarken Rosa Valentina'nın yatağının kenarına oturmuş onun uykusunu izliyordu. Valentina'nın yüzü sakindi, etrafında olup biten kaosun farkında değildi. Rosa, sanki zıt yönlere çekiliyormuş gibi sevgi ve umutsuzluğun karışımını hissetti. Ama sonra Valentina'nın gülümsemesini, kalbini aydınlatan o küçük mucizeyi hatırladı. Vazgeçemezdi, şimdi değil, en ufak bir umut ışığı varken değil. Sonuna kadar savaşmaya kararlı olan Rosa bir plan yaptı. Uzun zamandır aile dostu ve yetenekli bir avukat olan Roberto'nun yardımıyla Ramirez'in manipülasyon ağını çökertmeye başlayacaktı. Bu bir kurnazlık ve cesaret savaşıydı ve Rosa her adımın çok önemli olacağını biliyordu. Ertesi gün Rosa yenilenmiş bir kararlılıkla Alejandro'nun evine döndü.
Alejandro oturma odasında kutular ve paketlenmiş hatıralarla çevrili oturuyordu. Rosa, bakışları kararlı ve kararlı bir şekilde yaklaştı. "Alejandro, konuşmamız gerek. Senden de Valentina'dan da vazgeçmeyeceğim. Gerçekten önemli olanı kurtarma şansı varken asla." Alejandro Rosa'ya baktı ve haftalardır ilk kez umutsuzluktan fazlasını gördü. Gerçek dostluğu, belki de şeytanlarıyla yüzleşmesine yardımcı olabilecek bir bağı gördü. Yavaşça başını salladı ve Rosa hayatlarına inanç ve umudu geri kazandırmak için ilk adımı attığını anladı. Ufukta fırtına hala şiddetleniyordu ama Rosa onunla yüzleşmeye hazırdı. Cesaret ve sevgiyle Alejandro ve Valentina'yı sadece Ramirez'den değil, aynı zamanda ruhlarını yutmakla tehdit eden gölgelerden de kurtarmaya kararlıydı. Ve böylece yolculuk devam etti. Her gün yeni zorluklar ve aydınlanmalarla birlikte aynı zamanda kurtuluş ve şifa için yeni fırsatlar da getiriyordu. Gecenin karanlığında sessizlik evin üzerine bir battaniye gibi çökerken Rosa onu rahat bırakmayan bir iç huzursuzluğuna kapıldı. Sayısız mücadeleden yorgun düşmüş gözleri Valentina'nın uyuduğu küçük odaya bakıyordu. Yan yatan kız huzur içinde yatan bir melek gibi görünüyordu ama Rosa ruhunun savaşta olduğunu biliyordu. Neredeyse doğaüstü bir dürtüye kapılan Rosa yatağa yaklaştı ve büyükannesinden öğrendiği bir şarkıyı yavaşça mırıldanmaya başladı. Sevgi ve umut dolu melodi havada uçuşuyor, odayı neredeyse büyülü bir aurayla sarıyordu. Notalar dudaklarından dökülürken Rosa omurgasından aşağı bir ürperti hissetti. Bu korkudan değil, daha büyük bir şeyden kaynaklanıyordu. Sanki etrafında bir varlık beliriyormuş gibiydi. İşte o zaman Valentina'nın annesi Isabella'nın nazik ruhu hafif bir esinti gibi şekillendi. Görünmez ama inkar edilemez bir şekilde oradaydı, kendini hissettirdi ve odayı yumuşak, sıcak bir ışıkla doldurdu. Rosa gözyaşlarıyla bu mücadelede yalnız olmadığını hissetti. Isabella oradaydı, ona rehberlik ediyor, güç veriyordu. Ve sanki bu bağlantı anı Valentina'nın içindeki bir şeyi açığa çıkarmış gibi kız uykusunda kıpırdanmaya başladı. Dudakları kıpırdadı, ilk başta fark edilmeyen ama kısa sürede netleşen kelimeler oluşturdu. "Anneciğim, Doktor Ramirez, sırlar," diye mırıldandı. Sesi gecenin sessizliğinde kırılgan bir yankıydı. Rosa dona kaldı, kalbi göğsünde çarpıyordu. Valentina konuşuyordu.
Titreyen bir duyguyla daha da yaklaşıp dikkatle dinledi. Hala rüyaların etkisinde olan kız, duyduğu konuşmaları, karanlıkta fısıldanan sözleri, Doktor Ramirez'in Alejandro'yu mahvedebilecek komplolarını anlattı. Bu, herkesin geleceğini tehdit eden hain bir komplo, yalanlar ve manipülasyonlar ağıydı. Sabah gelip de ilk güneş ışığını beraberinde getirdiğinde Rosa harekete geçmesi gerektiğini biliyordu. Yenilenmiş bir cesaretle Alejandro'ya seslendi. Sözleri kararlı ama duygu yüklüydü. "Alejandro," dedi Valentina. "Ramirez hakkında korkunç bir şey söyledi. Bununla birlikte yüzleşmeliyiz." Alejandro başlangıçta şüpheci olsa da ruhunu bir suçluluk ve pişmanlık dalgasının sardığını hissetti. Karanlığın ortasında bile kızından asla vazgeçmeyen Rosa'dan nasıl şüphe edebilirdi ki? Rosa'nın kararlılığı fırtınada bir işaret fişeği gibiydi ve sonunda gerçeği anlayan Alejandro harekete geçmek zorunda hissetti. Doktor Ramirez'le yüzleşmesi yoğundu. Öfke ve ihanetle dolu bir söz düellosuydu. Alejandro sesi sert ve gözleri öfkeyle parıldayarak bir zamanlar arkadaşı olarak gördüğü adama baktı. "Güvenimi boşa çıkardın, ailemi tehdit ettin. Bunun affedilecek bir yanı yok. Hayatımdan defolup git ve bir daha asla geri dönme." Ramirez şaşkına dönerek inkar etmeye çalıştı. Ancak Alejandro'nun sözlerindeki güç ve kesinlik sarsılmazdı. Yapacak hiçbir şeyi kalmayınca geri çekildi ve kötücül varlığı nihayet hayatlarından temizlendi. Fırtına nihayet dindiğinde Alejandro minnettarlıkla dolu gözlerle Rosa'ya döndü. "Rosa, sen bizi karanlıkta yönlendiren ışıktın. Sen olmasaydın nerede olurduk bilmiyorum. Asla pes etmediğin için teşekkür ederim." Rosa, utangaç bir gülümsemeyle içinin ısındığını hissetti. Bu ailede yerini, yeni bir umudu ve yeni bir başlangıcı bulmuştu. Birlikte her türlü zorluğun ortaya çıkma tehlikesi olan her türlü gölgenin üstesinden gelebilirlerdi. Ve böylece Valentina nihayet huzura kavuşunca Alejandro ve Rosa geleceğin olasılıklarla dolu olduğunu bilerek ufka baktılar. Yolculuk henüz bitmemişti ama şimdi sevgi ve birlik içinde kaderin onlar için hazırladığı her şeye hazırdılar. Bu hikayeden etkilendiyseniz lütfen beğenin, kanala abone olun ve en çok neyi beğendiğinizi aşağıya yorum olarak yazın. Görüşleriniz bizim için çok önemli. Bu videoyu ilham verici bir hikayeye ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Bir dahaki sefere kadar.